Oruç, lügattaki anlamı, bir şeyden sakınmak ve onu terk etmektir. Şeriatta orucun manasına gelince, orucu bozan şeylerden sakınarak Allah'a kulluk etmektir. Şafaktan gün batımına kadar. Elbette farklı oruç türleri var, farz oruçlar ve nafile oruçlar var. Farz orucun farklı türleri de vardır. Bunlardan biri de Allah'ın bize farz kıldığı Ramazan orucudur. Ramazan ayında oruç tutmak. Kur'an, sünnet ve icma farz olduğuna işaret eder. Ayrıca İslam'ın şartlarından biridir. Kur'an'da Allah şöyle buyurdu: "Ey iman edenler! Oruç sizden önce gelip geçmiş ümmetlere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Umulur ki korunursunuz." Aynı şekilde Allah Teala şöyle buyurmuştur: "Öyleyse sizden Ramazan ayını idrak edenler onda oruç tutsun." Yani orucu emretti. Sünnette pek çok hadis vardır. İslam'ın rükünleri ile ilgili hadis de dahil olmak üzere. Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem İslam'ın şartları sorulduğunda. Aynı şekilde i̇bn Ömer, Allah ondan razı olsun hadisi. İslam, beş ibadet üzerine bina edilmiştir ve bunların arasında Ramazan orucunu da zikretmiştir. Ramazan orucunun genel olarak farz olduğu ve sünnette zikredilen nafile orucun meşru olduğu konusunda icma vardır. <laughs>